Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz gerçekten çok güzel ve her seviyede birbirinden farklı şeylerin çıktığı güzel bir oyun arkadaşlar. Oynadığımız zaman siz de göreceksiniz. Yeni serimiz Mum Adam. Mum Adam'ın birinci bölümüyle başlıyoruz. Küçük bir mum terk edilmiş bir gemide ileri geri gidiyordu. Bu bölümle başlıyoruz. Oyunumuz Türkçe arkadaşlar.
Alone in the darkness, a little candle burns.
Sesi bir tık daha açalım mı?
He looks at himself curiously. Why do I burn? Why am I different?
Bu şekilde mumu yakıyoruz ve mumun sönmemesi lazım arkadaşlar. Tamamen eriyip gitmemesi lazım. Aynı zamanda etrafımızı aydınlatmak için mumu bu şekilde yakıyoruz. Etrafta mumlar var. Bunları bu şekilde yakarak yolumuzu aydınlatabiliyoruz. Burada da bir mum var. Bunu da yakalım. Atla kaydır. Tamam, onu zaten biliyoruz. Şurada bir yol var. Bu mavi ışık oyunun sonlandığını gösteriyor. Bölümün sonlandığını daha doğrusu. Bizim adam nereye gitti? Ha, tamam. Şuradan şöyle, şuradan şöyle çıkalım. İkinci bölümle devam edelim arkadaşlar. Onun sevecen alevi karanlıkta parladı. Ha, bir dakika. Şuradan sağa doğru gidelim. Şu mumu bir yakalım. Aa, aşağı.
Öldüğümüz zaman mumlar sönmüyor abi. O da güzel bir şey. Şunu yakalım. Burada tekrar yanacak bir mum daha var. Bunu da yakalım. Buradan karşıya atlayacağız. Buradan karşıya. Aa, zıplayamadım derken düşmedim. Buradan böyle bunu bir aşağı bir sarkıtalım. Sonra şuradan rahatça atlayabiliriz. Çarpmadan evet. Buradan şöyle karşıya. Buradan tekrar karşıya atlarız abi. Atladık. Şöyle şöyle zıplayacağız. Tamam. Buradan şöyle yapalım. Hemen hizadan aşağı atlayalım. Zincirlerin olduğu kısma. İkinci bölümü de tamamladık. Üçüncü bölüm yalnız başına titreyen güvertede dolaştı. Bu bölümle devam edelim arkadaşlar. Buradan karşıya çok erken davranalım. Buradan karşıya atlayacağız. Buradan şu mumu yakalım. Buradan karşıya rahatça atlarız. Buradan üste doğru tırmanalım. Buradan şu karşıya atlayacağız. Başka yol yok. Tamam, şunu da yaptık. Zincire çarpmadan karşıya geçeceğiz. Şimdi atla. Güzel. Atla. Aa. Oyun 10 tane hak veriyor abi. O da güzel bir şey. 10 hak bayağı fazla gerçekten. Biraz daha ileriden başlatsa daha iyi olurmuş.
Atlayamadık abi. Hep atlıyoruz diyecektim tam. Ama yakınlaşmadan atlamamalıymışız. Şimdi atla. Biraz yakınlaşsın. Bu sefer daha bir dikkatli oynayalım abi. 3 seferdir, 2 seferdir düşüyoruz. Tamamdır. Ha, atladık bu sefer. Tamamdır, atladık. Şunları da yapalım. Buradan aşağı atlayacağız. Hizasına denk getirerek güzel. Buradan karşıya ve bölümü tamamladık. Dördüncü bölümle devam edelim. En sonunda muhteşem demir kapıya ulaştı. Bu bölümle devam ediyoruz. Yerde su var abi. Suların sesi geliyor. Buradan şu karşıya geçebiliriz herhalde. Geçtik. Şu karşıdan devam. Şunları batmadan hemen hemen atlamamız lazım. Buradan karşıya derken atlayamadık. İyi, yakın başlattı. Buradan şöyle. Hemen karşıya. Oo. Buradan zıplasana abi, zıplasana.
Şuradan karşıya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan da şuraya. Hadi atla. Yok abi, çok çabuk davranmamız lazım. Yoksa batıyor. Evet, bu sefer çabuk davrandım. Ve karşıya atladım. Sandıklardan birini atlayalım. Şuradan atlayalım. Bakalım. Aa, zincirlere saklanmamız lazım. Şuradan şöyle atlayalım. Tamam. Aa, burada yol devam edeceğiz sandım ama burada sadece mum varmış. Tekrar sandığa atlayalım. Zincire çarpmadan şu şekilde. Yanında bir sandık var. Şuraya atlayalım. Şuradaki mumu da yakalım. Tekrar sandığa atlayarak devam edelim. Ama mumumuz da bayağı bir eridi derken mumumuz da bayağı bir eridi diyecektim. O sırada öldük. Bakalım nasıl? Bu sefer hiç mum yakmak için falan uğraşmayacağım. Direkt karşıya geçeceğim. Aa, abi ışığı yakıp önümüzü görmemiz lazım. 4 hakkımız kaldı. Bu şekilde. Sağdan. Sağdan ışık yakalım, önümüzü görelim. Buradan şu tarafta. Buradan devam.
Ve burada ineceğiz. Bu sefer burası son durak. Tamamdır. Şu mumu da yakalım. Buradan yukarı doğru merdivenlerden çıkalım. Şu etraftaki iki mumu yakalım da bir etrafı görelim. Kapıda yazan işaretleri o sırasıyla basmamız lazım. Birinci üçgen. İkinci kare. Üçüncü kare. Üçüncü şu şekil. Dördüncü tekrar bu şekil. Tamamdır arkadaşlar.
Captivated by an illuminated new world, he wonders what has brought the abandoned ship back to life. And what mysteriousness lights the way ahead.
Birinci bölümü tamamladık arkadaşlar. İkinci bölümle devam edeceğiz. Ama videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölüm bölüm ilerleyeceğiz. Diğer videoda ikinci bölümle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.